Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vegas Gangster'ini filmini canlandıracağız. Bugün birinci bölümü ile sizlerleyim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya yetmiş beş like gelirse ikinci bölümü sizlerle olacak. Çok güzel bir video oldu. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet, ben Deniz Serkan. Bir tane karım var. Adı Ceren. Bir de sekiz yaşında oğlum var. İsmi Kaan. Ben evime ekmek götürmek için, aileme rahat bakmak için taksicilik yapıyorum. Sabah akşam evime ekmek götürmek için şu anda müşteri almaya gidiyorum bir adrese. Ee, böyle güz, güz, e, güzel bir yaşamımız, güzel bir sevincimiz var. O oğlum ikinci sınıfa gidiyor. Şu anda bir adrese mü- müşteri almaya gidiyorum. Ya biz halimizden memnunuz. Şöyle bir gideyim. Müşteriyi almaya gidince yeniden sizlere kayıt açacağım. Efendim buyurun, hoş geldiniz. Hemen sizi nere- e, nereye kaptırayım? Polis karakolu, tamamdır. Hemen polis karakoluna gidelim. Bu yolu niye kapatmışlar ya? Neyse biz şuradan geçelim. Aa, ka- e, karım arıyor. Efendim aşkım. Akşam ekmek mi alayım? Ha, tamam, tamam. Kaan okula gitti mi? Tamam. Tamam, görüşürüz. Ben şimdi yol e, yolcu var. Yolcuyu bırakınca ararım. Tamam. Tamam, görüşürüz. Kardeşim önüne bak ya. Önüne bak kardeşim ya. Memleketin çivisi çıkmış be. <laughs> Kusura bakmayın efendim, sizi de takside huzursuz ettik. Ya memleketin çivisi çıkmış. Her arabasını kullanmayı bilmeyen taksiye çıkıyor. Yol yola çıkıyor ya. Yani efendim ayıptır ya.
Aaaa! <laughs> Siz de kaza, kaza yapıyorduk chat. Buyurun efendim, polis karakolu, sizi şöyle bırakayım. Borcunuz on T L. Teşekkürler. İyi günler. Araba yok değil mi? Sağ sol müsait. Ha, şurada bir yolcu var. Binin efendim. Aha, yanlış adama şey çaktırmayın. Efendim sizi nereye götüreyim? Buradan sola, tamamdır. İyi ya, bugün yolcular iyi. Bugün Kaan'a bir çikolata cips alırım. Oğluma bugün bir çikolata cips alırız. Yuh, adam öldü öldü. Adam öldü. E biz niye buradan girdik? Yanlış yerden girdik. Kusura bakma yolcuz. Yolcumuz. Şuradan şöyle yapalım şunu. Lan ne oluyor? Şey ne? E neyse chat, biz buradan gidiyormuşuz, tamam mı? Çaktırmayın. Lütfen bana artık şu videoyu kestirtmeyin. Zaten ke kese kese <laughs> aynı dert oldum. Bunların kam kamera arkasında bayağı bir şey oldu. Aha. Oh oh. Buyurun efendim, gideceğiniz yere geldik. Hatta siz kestirmeden geldik biraz. Ben bir Ceren'i çaldırayım. Aa, cevap vermiyor, niye? Allah Allah, bir, bir şey mi var ki? Ceren'i beş yere çaldırdım, açmadı. Bir de Kaan'ı çaldırayım. Eve, eve gitmesi lazımdı. O da açmıyor. Başlarına bir şey mi geldi ki? Karım, çocuğum, geliyorum. Başlarına bir şey mi geldi ki ya? Yolda kaybettim. Oh, bir de direğe çarptık. Öf, şimdi yapacağınız yola da tüküreceğim. Benim burada karımla çocuğum tehlikede, çekilin. Komiserim, komiserim durun komiserim. Başa, baş, başımıza iş açmayın şimdi burada. Şu an biraz farklı yollardan gidiyorum ya. Bunlara bir şey olmaz. Kardeşim çekil. Çekilin yolumdan.
Geldim. Geldim, iyi misiniz? Geldim. Umarım bir şeyiniz yoktur. Geldim. Oğlum burada ev vardı lan. Yanlış yoldan gittik. Geldim. Geldim. Ceren, Kaan, iyi misiniz? Geldim. Geldim. Ceren, Kaan. Aslında Serkan'ın o gün karısı ve oğlu öldürülmüştü. Çünkü bir gün önce Serkan çok kumarbaz bir insandı. Taksicilikten arda kalan zamanda parasını daha fazla na- nasıl katlayabilir diye kumar oyna, oynardı. Kumarda başına bazı kötü insanlar bela olmuştu ve onu eve gelirken evinin adresini öğrenmişler ve senin kabusun olacağım diye tehdit etmişlerdi. Kendisi zaten karısına ve oğluna bir şey olmuş mu olduğunu bu yüzden düşünmüştü. Eve geldiğinde karısını ve oğlunu ölü bir şekilde buldu. <laughs> Oğlum, oğlum. Sen daha büyüyecektin oğlum. Büyüyecektin, büyüyecektin daha sen. Daha küçücüksün. <laughs> Küçücüksün daha sen. Sonra polisler geldi ve cenazeyi defnettiler. Ve ondan sonra Vegas Serkan çaresiz bir şekilde gitti taksiyi durağa teslim etmeye. Zaten durak şoförü, durağın sahibi Serkan'ı kovdu. Çünkü taksiyi bu hale getirdiği için. Getirdi ve durağa taksiyi bırakmaya. Buyurun efendim. Ben istifa ediyorum. Zaten seni ben kovuyorum. Defol git. Çaresizdi. Hem karısını hem çocuğunu kay kay kaybeden bu adam şimdi ne yapacaktı? Hemşerim dur hemşerim. Hemşerim merhaba. Arabanı bir ödünç kullanacağım. Kusura bakma.
Acaba nereye gi- gidiyordu? Acaba nereye gidiyordu Serkan? İntikamımı alacağım sizden. Karımı, çocuğumu öldürdünüz. Hepinizden intikamımı alacağım. Hepinizden. Hepinizden intikamımı alacağım. Hepiniz. Of, peşimize polis düştü ya. Video çek. Ya polis bak, bir sal bizi, burada video çekiyoruz bak. O Serkan kardeşim. Cemil <laughs> kardeşim. Ne oldu, sen buralara uğramazdın ya. Bana cephane lazım. Silah, milah, bomba, bomba. Kardeşim ne oldu? Geç bir o, otur. Karım ve oğlum öldü Cemil. Karım ve oğlum öldü. Ben nasıl sakin olabilirim? Nasıl? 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 Bana çabuk silah, bomba, ne varsa ver. Ne varsa. Tamam abi, gerekirse intikamını birlikte alacağız. Sakin ol. Bunları kim yaptıysa, kim yaptıysa hepsini gömeceğim. Hepsini öldüreceğim. Onlar benim karımı çocuğumu öldürdü. Ben de onları öldüreceğim. Bir intikam hikayesi başlıyor. Bir intikam hikayesi. Arkadaşlar birinci bölümün son sonuna geldik. Ya biraz acemilikler olabilir, amatörlükler olabilir. İlk, ilk kez böyle bir şey ya- yapıyorum. Ee, hatam varsa, güzel böyle hani hatalarım varsa onları yorumlara yazarsanız ben de bir, bir dahakine yapmamaya çalışırım. Ee, bu videomuz bu kadardı. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız da bakalım Serkan intikam intikamını alabilecek mi bu kötü insanlardan, karısını ve oğlunu öldüren bu kötü insanlardan intikamını alabilecek mi? İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız da bu videoya yet- yetmiş beş like gelirse çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.